Sen ne diyor? Ne diyor? Al sen hepsini devirdin.
Bak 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 bak.
Bak bak burada da turuncu gösteriyor ama. İçi turuncu diyor. Sen turuncu istemedin mi? Acaba pembesi var mıdır Ahsen?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Hangi renkleri var ki?
Anne iyilik kalmamış.
İ harfi kalmamış mı? İlk da senin şansına. Ana kadar gerçek İ harfi yok. Tamam Ahsen onu al. Olur mu?
Hayır.
Tamam.
Nereye kaldı?
Turuncu. Var mıdır acaba renkleri? Ahsen onu aldın ama. Unicorn'u ne yaptın? Gel İlknur bize sen de şeylere bakalım.
Arkadaşlar ben
İlknur, İlknur, İlknur.
Aa!
Çok güzel.
Anne bir şey görmüştüm az önce. Ha bakın squishy.
Çok güzel.
Arkadaşlar ben ajanda istiyorum ama babamla alacağım.
İlknur abla çok güzel. Vallahi buna bayıldı. Bunlar anahtarlık değil mi Nurgül? 80 TL çok güzelmiş. 80. Çok güzel değil mi Nurgül? Çok güzel ama. Asel sen ne aldın?
Bence bundan ya.
Asel öyle her şeyi alamazsın ama. Tamam sence o. Onu bıraktın mı? O ikisini mi aldın? Ne yapacak mı? İlknur sen hala orada mısın? Hadi ya kalemini aldın mı? Bakayım hangisini aldın?
Kuramıyorum.
Bunu aldı. Tamam hadi şimdi kasaya gidelim mi? Hadi bırak onu gel buradaki defterlere bakalım gel.
Tamam. Anne bir tane defter alabilir miyim?
İlknur. Şunlar da çok güzel.
Anne küçük bir yıkıldım ama halledeceğim. Bu yazıları çok seviyorum ya.
Ne yazıyor?
Küçük bir yıkıldım ama halledeceğim.
İlknur benim de bu çok güzel. Çok hoşuma gitti. Ne hangisi?
Canım ben çileden çıktım nereye geleyim?
Evet. Bu çok güzel.
Ben bunu istiyorum.
Tamam onu alırsan ama diğerini almazsın. 5 dakika daha.
Anne hayır babamla da alayım.
Bence İlknur sen bunu al.
Babamla alayım.
He.
Anne babamla da alayım. Babamla da alayım.
Tamam hayır. Bir tane seç.
Hayır. Anne.
Bakayım. Ay sen bana dön bana dön bakayım nasıl yakışmış mı? Ay sen çok tatlı olmuş. Hadi koy onu yerine. Burada. <clears throat> Hadi gidelim. Bak Ahsen burada ne var?
Kenarlar.
Kendinden yapışkanlı. Evet tırnak. Ama biz bunları almayalım değil mi? Bunlar güzel değil. Evet. Biz alacaklarımızı aldık değil mi Ahsen?
Onları ama almayalım, gel.
Anne babamla da oluyor.
Bak buraya toka. İlknur.
Lütfen.
İlknur laf dinle.
Harfli kolye. Ama evde var.
Evet, harfli kolyen var. Harfli yüzüğün yok.
Harfli yüzüm.
Evet. Milyonlarca toka. Bir sürü seçenek değil mi AHSEN?
Bunu almıyorum.
Hah. Hangisini alacaksın? Şu güzel.
Evet. Teşekkür ederim.
Bunu mu alacaksın? AHSEN bu çok güzel. Evet, o da güzel. Ama AHSEN aldı güzel. AHSEN bak. AHSEN. Bak bu. Bak bunun gözleri de var. Sendekine bakayım. Onu mu alacaksın?
Evet.
Onu mu alacaksın? Bunu mu? AHSEN bu çok güzel. Bunu bir denesene.
Anne.
He.
Tamam.
Aa, AHSEN bak bak bu da var. Bu da çok güzel. Hangisini alacaksın seç. Tak bakayım nasıl olacak.
Şunu
Ama ters taktın, gözleri bize dönecek böyle. Tak bakayım. Tak. Aa sen vallahi çok güzel oldu. Onu mu alacaksın, bunu mu alacaksın? Dur dur ben çekelim.
bunu alacağım.
Hayır, ondan senin bir sürü var AHSEN. Bak bunu çek. Aa sen bunu al. Şu renkli gökkuşaklısını al. Aa sen bunu al. Onu mu alacaksın illa? Bak bak nasıl oynuyor. Bak.
Bunun şeyini çekeyim buraya. Ama bunu almayacağım.
Onu almayacaksın mı? Hangisini alacaksın? Bak AHSEN bu renkli de var.
Evet.
Onu mu alacaksın?
Arkadaşlar ben bu kalemi alıyorum. Sonra babamla ajanda almaya geleceğiz.
Evet. Hadi artık gidelim. <laughs> AHSEN yalnız ters takmışsın ha, haberin olsun. Ters takmışsın. Bak şöyle takacaksın. Tak bakayım. Takamadım, al tak. Hadi gidelim. Hadi biz şimdi kasaya gidiyoruz arkadaşlar.